Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte Ready or Not oynuyorum. Ready or Not'ı Twitch yayınlarımda aslında oynadım. Ve bu giriş videosunu sonradan çekiyorum. Twitch yayınlarımda oyundan tanıştığım arkadaşlarım ve Twitch yayınıma gelen misafirle beraber gerçekten çok eğlenceli zaman geçirdik. Çok eğlenceli bir Ready or Not gameplay oldu diyebilirim. Eğer Twitch yayınlarıma da gelmek isterseniz twitch.tv/gorkemdu adresinden gelebilirsiniz. Twitch yayınlarımın duyurusunu yayına geçtiğim zaman genelde Discord sunucumda otomatik olarak alıyorsunuz zaten. Discord sunucuma da eğer gelirseniz tüm yayınlardan haberdar olacaksınız. Beni şu ana kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi seyirler dilerim.
Buradakiler bayağı vuruyor.
İyi, ben MK18 o zaman.
Ben G bilmem kaç aldım ya. Neydi onun adı, unuttum.
Shield alıyoruz değil mi?
GA 416 aldım ben ya. Suppressed. The Mirror Gun aldım gene. Heavy Armor.
Shield mı?
Shield ben alınır.
Shield alabilirsin de yani oradakiler shield dinlemiyor ya. Shield dinlemez yani, indirirler.
O zaman ne alayım o zaman?
Biri için shotgun alabilirsin. Çok kapı yok. Mirror gun alabilirsin.
Ben Explosive alıyorum C2.
Pompiş aldım.
İyi, ben o zaman ölümcül bir dizi yapıyorum ya.
Ballistic face mask. Seramik mi daha iyi, steel mi daha iyi?
En iyisi, en ağırı steel.
La onu ben de bilmiyorum ya.
Şimdi 3 çeşit armor var. Biri anti-stop, diğeri light, diğeri heavy. İşlerinden en iyisi heavy. Yani en ağırı ama en yavaş hareket edeceğiniz.
Heavy'yi aldık da steel mı takıyorduk, seramik mi takıyorduk, ben onu unuttum.
Ben...
En hafifi Kevlar, en ortası seramik, en ağırı da steel. Biz yarış yaptık. Yürüme aynı. Yani Kevlar'la Steel'in yürümesi aynı. Çok büyük fark göremedik hareket açısından. Tabii ki hani belki oyun dinamikleri farklıdır da en iyi koruma Steel'da.
Ha.
Ben el bombumu değiştirmek istiyorum.
Değiştirebilirsin.
Vallahi ben C1 midir nedir bu şeyler var ya, C2 midir?
Bunları sıfıra
Kapıları patlatan. Ondan aldım bir ya.
C4.
C4 değil lan, C4 daha büyük.
C2 C2. Bende de ondan var.
Hani C2.
Bende de ondan var şu anda.
Bunun ben bir dakika. Ben bunu
Şimdi nereye gelelim?
Ben hazırım.
Port Wines diye açık bir yer olacak.
Port Wiles. Bakıyorum hemen.
Port Wines. Şarap olan.
Port Wines. Bakıyorum hemen.
Buna yakışıklı sanki aynı ben.
Allah Allah, Port Wines göremedim. Carriers of the Wine diyor.
Bir dakika, o scope ne ha öyle?
Orası. Orası.
<laughs> Bir daha alsana o scope'u.
Tamam. Şimdi biz raid'i mi yapacağız?
Dur be, öyle bir dur.
Barricade Suspects mi yapalım?
Böyle dur.
Olur.
Ya, sabit dur sabit.
Raid daha iyi olur.
Scope'a bakacağım.
Raid biraz sıkıntı ama şey de olabilir. Barricade de olabilir.
Tamam, raid yapalım ya.
Burası yok, burası
Zor deneyelim bu sefer. Zor deneyelim.
Aynen.
değil. Burası değil. Yanlış şey. Burası değil.
Yanlış mı?
Aynen.
Cheers Farm.
Senin isim olarak dediğin için
Ben hemen bakıyorum.
So eski dostum.
Los Clemente var.
Böyle açık bir alan.
Açık bir alan diyorsan tahmini olarak Los Clemente'dir diye düşünüyorum.
Bakayım oraya. Sen seçiver. Olmadı Twitch.
Burası mı?
Dur ben Twitch yayına katılayım senin en iyisi. Şuradan Twitch yayını bir izleyeyim.
İstiyorsan yani aynen.
Aynen.
Böyle benzinlik gibi bir yer gösterdi sen.
Orası değil.
Şurası mı?
Burası değil. Bura değil.
O zaman burası.
Bura değil. Yok, burası ev.
Burası mı?
Burada değil. Değil.
Valley of the Wheels var.
En sağdan başla bence. Değil. Aşağısı. Değil.
Bu değil.
Burası zaten değil.
Değil. Değil. Değil. Hastane de güzeldir. En son oynarız. Değil. Hastaneyi sonra oynarız.
Bu da değil.
Değil.
Bunu zaten baktık.
Yok. Değil.
Allah Allah.
Değil. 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 O da değil. Sağı. Değil. Değil. O ortadaki ne?
Buraya zaten girdik.
Ortadaki neydi?
Bu mu?
Yok değil. En sağdaki olabilir. Az önceki olabilir.
Bu mu?
Görüntü değil. En sağdaki. İlk açtın ya Vines diye. Aynen. Burası yüksek ihtimalle şey.
Ha, sen Vine deyince direkt burasını aldım.
Ama gündüz oluyor. Bir deneyelim. Burası. Yok yok. Aynen orası da niye gece yapmışlar bilmiyorum. Orası genelde gündüz oluyor. Neyse bir deneyelim bakalım.
Ha, bilmiyorum o zaman. Tamam, ben Hard'da açtım bu arada. Raid olarak açtım.
Olur.
Aç da bir geberek gelek.
Burada hiç hands up hands up demeyin. Bence indirin.
Tamam.
Rehine meyine
Reyni bakalım bakalım bir girelim.
yok mu da? Rehine var diye biliyorum ona göre yani. O rehinesi olan şey mod.
Barricaded Suspect mi açtınız?
Girince bir deneriz.
Ha, raid açtınız.
Taptan bakarız rehine var mı yok mu. İnşallah gece değildir. Geceyse çıkıp Night Vision alıp girelim. Abort ederiz.
Gece olması lazım ya. Bu tünelli olan harita değil mi?
Değil. Burası açık olan harita. Burasını ben hep gündüz oynadım. Niye gece yaptı onu anlamadım.
Ya oyunda denk gelmiştir ya.
Vallahi gece mi değil mi bilmiyorum da eğer tünelli
Olabilir ama gece ise şey.
olan diye biliyorsun.
Gece ise çıkıp girmemiz lazım. Hiçbirimizde ekipman yok.
Ben ışık aldım ama hani tek bende var.
Ekipman olmasına gerek yok ya aslında. Gireriz her türlü.
İyi ya gece. Bakalım bakalım.
Yani şeysiz oynadım biliyorum yani. Bayağı kamerasız bilmem nesiz. Ondan.
Bakalım belki.
Hı.
Aynen.
Gündüz gündüz.
Ya sabah.
Tamam gündüz. Burada şimdi 2-2 ayrılabiliriz. 3-2. Sağ sol çünkü burada önüne gelen vuruyor yani. 2 sağ 2 sol bir karşı ayrılalım.
Şöyle iyice yatayım da.
Ben karşıya bakarım.
Bir şey yok şu an, temiz. Açıyorum yavaştan.
Dikkat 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 dikkat.
Sol devam ediyorum. Soldan devam ediyorum.
Karşı temiz, karşı temiz. Sağ kapı açık, dikkat edin. Oradan adam var çıkışta. Bu şu ana kadar iyi.
Sağa bakıyorum.
Sol şu an temiz.
Sağ kişi biri benimle gelsin, biz sağdan devam edelim.
Sağa ben gidiyorum.
Olur. Dikkat, çok dikkat.
Sol kontrolü alıyorum. Sol kontrolü alıyorum.
Oğlum hepimiz sağ mı gidiyoruz? Sol ayrılmıyor mu?
Hepiniz sağa gidiyoruz. Biriniz benimle gelsin. Şeyden gelsin.
Geliyorum.
Bekle.
Çok dikkat burada. Ben karşıya koşayım. Siper alayım. Dikkat edin.
İki oyunu bilmeyen bir arada gidiyordur.
Dikkat.
Sağda var biri.
Arkanı kolluyorum ben sen şey.
İleride var birisi de.
Kapının altına bakamıyorum ya.
Sağda 3 kişiyiz yalnız. Bekleyin.
Adam
Arkada.
Yere yatırdım birini. Rehine var. Rehine mi bu? Hiç bilmiyorum.
Yaralandım. Sarge.
Yerde polis memuru var, onu al. Korumadayım ben.
bunu bağla.
Bir tanesi düştü.
Şurada adam var.
Bas böyle.
Bandaj yapıyor.
Canı neyle basıyoruz ki?
Dikkat dikkat.
Al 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 al. Adam orada ölmüş olabilir.
Öldüm. Aa! Vuruldum. Vuruldum. Aa!
Can değil. O kanama olduğunda kanamayı durdurma bandajı basmazsan ölürsün. Genelde ölüyorsun. Oy oy dikkat dikkat dikkat. Atış hattından çekilin.
Dikkat dikkat dikkat.
Bende dürbün var, onu alırım şimdi bir saniye. Şunları bir hallederim.
We've got an officer unresponsive.
Tamam güzel. Dikkat edin, giriyorum.
Sağ taraftan gideyim. Sağ taraftan gideyim mi ben? 3 kişiyiz burada. Siz ikiniz girin evin içine, sağ tarafa bakayım ben.
Sağ alt kat kontrol ediyorum. Aa, mermim bitmiş.
Officer down. Officer down. Sandman düştü. Ömer benim silah. Ömer silah seçiyor ya.
Öldüm. Yukarıdan sıktı.
Şu an Lucifer'la Goven kaldı.
Yukarıya dikkat edin.
Ölen adamın da niye elini bağlayıp geri koyarsak?
Öldü galiba biri.
Ben ektim ya. Orada
Zaten sivilde öldürmüşüz.
of yerde saksı varmış, görmedik ya.
O yüzden
Tek aldım.
saksı
Lanet
Bodoslama dalayım mı?
lanet saksı engelledi beni ya. Yürümemi, ona bakarken adam geldi.
Ömer'e rushlayacaklar şimdi galiba.
araştırmazlar abi.
Gelin lan.
Burayı bu arada gece de oynadım ben, haberiniz olsun yani.
Gece çok zordur ya.
Gece bayağı iyi oluyor bu arada.
Gece, ben gece seviyorum ya. Keşke gece olsa.
Bunun gece haritası da vardı sanırım. Yani öyle biliyorum ben. Var diye biliyorum.
Ya bunda koşabilme olsa çok güzel olacak ya. Ben koşmak,
Koşuyorsun da şeydeki gibi koşamıyorsun. Warzone'daki gibi koşamıyorsun Ömer.
öyle koşmak istiyorum. Bu çok yavaş bu. Ben böyle sevmiyorum. <laughs> Benim hoşuma gitmiyor hiç.
O zaman hafif hafif mermi şey takacaksın. Hafif silahlar alacaksın. Hafif armor takacaksın. Hızlı gitmek istiyorsan. Al seni duyabiliyorum dedi.
Oy.
Steel'da bile indiriyor hafif şeyde, ilk kurşunda gideriz valla.
Anam korktum orospu.
<laughs>
Korktum.
Beyler bence şöyle yapalım. İki kişi sağ, iki kişi sol, bir kişi de orta kapıya baksın. Sonra dağılalım. 3-2 dağılabiliriz.
Ya şeye oranı daha azdır büyük ihtimalle. Saldırgan oranı daha azdır.
Ya saldırgan sayısı azdır. Adamların agresifliği azdır. Zekası azdır. Bir şeyler azdır yani herhalde.
Aha.
Aha bak nereden ya? Buradan bir yerden tünelden mi giriyorduk? Bir dakika, orayı bir bulmam lazım benim. Bir yerden tünelden girmemiz bulmamız lazım. Aynen. Buranın gecesi işte ya. Buldum ben. Tamamdır, gel. Night Vision aç. Bak bak biri var.
Açtık Night Vision.
Dur dur.
Night Vision'lık bir şey yok ya.
Nasıl yok?
Lamba var.
İlerisi karanlık oğlum.
Ben görüyorum.
Önümüzdeki adamı öldürdüm ben.
Sol kontrol alıyorum. Yavaştan ilerliyorum. Sağ kontrol aldım.
Tamam, şu önümüzdeki adamı ben bağlayayım.
Dönüm sağdan gidiyorum.
Chem Light atın da suspectlediğiniz.
Attım.
Tamamdır. Aa, şeyi gitmeyelim bence. Ayrı gitmeyelim ya. Ne olur ne olmaz. Tamam, önümüze çıktı.
Bir düştü, bir tanesi düştü. Bir suspect düştü, düştü, düştü beyler.
Tamam.
Sol alıyorum, sol alıyorum.
Chem Light atın abi buraya da. Hatta ben attım.
Soldan gidiyorum, sağa gitsin iki kişi de.
Tünel kontrolü alıyorum.
Ben
Bunu kim bağladı ya?
Bu bizden önce buraya biri mi geldi? Bu hemen bağlan.
Ben yukarıda ben varım. Önünüzdeki benim. Bu benim.
Buradan yukarıya nereden çıkıyorduk ya, dur. Soldan mıydı? Nereden çıkıyorduk? Bir de buranın yukarıya merdiveni vardı.
Adam bordo bereli ya. Önceden girmiş şey yapmış halletmiş.
Bir düştü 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 bir tane daha.
İşte buranın gece olan haritası. Ondan biliyorum.
O korktum lan. Abi bir şey değil mi? Bir anda önüme çıktı.
Ne boşu boşuna Night Vision'ı bırakmışım ya. Tüh.
Ben de ışıklar açık.
Bir anda önüme çıktı adam, korktum var ya, altıma yapıyordum ha.
Ben ay,
Aga, gelin beni görüyorsunuz değil mi? Gelin bu tarafta.
bu adam niye Suriyeli'ye benziyor?
Suriyelidir belki.
Bayağı açıklayıcı cevap.
Oh.
Kontrollü. Üstlere doğru çıkıyoruz biz yavaştan.
Merdivenin o tarafı biri temizlemiş ya direkt.
Merdiven orada ben bir tane bir adam vurdum ama.
Bir değil, iki üç tane adam vardı.
Ha ben iki kişi vurdum şu ana kadar. Burası ışıklı çok. Üst kattayız.
Tamamdır, biz de geliyoruz.
Night Vision'ı kapatabilirsin merdivenden yukarıda çıktığında. Soldan devam ediyorum.
Dedim de arkanıza sıkmayın yeter.
Soldan devam ediyorum. Kontrollü.
Çıkmayalım. Bu tarafta kontrollü geçelim çünkü bura çok sıkıntı.
Üst kat var. Üst kat var.
Sağ,
Burada bekle.
Burada çünkü avlu buradan çapraz ateş gelecek.
sola bizim adam gitti. Sağa gidelim biz.
Tamam.
Üst kata çıkıyorum.
Burada hiç kimse yok ya. Burası boş.
Ya dışarıdan bir yerden
Bir düştü. Bir düştü. Bir tane daha var.
Geri çekil, geri çekil. Geri çekil, hiç gerek yok maceraya, sağdan dolaşırız. Ora temiz.
Evet.
Ora temiz.
Birini indirdim bu arada. Bir tanesini daha indirdim.
Tamam. Gidelim bizimkilerin yanına.
Merhaba merhaba.
Aa düştüm.
Oha, bu nasıl bir rush ya?
Adam rush atmış, düştüm.
Ben öldüm.
Ben de öldüm.
Bu nasıl bir rush?
Ben de öldüm.
Böyle iş mi? Adam vurup koştu geri çekildi ya.
arkaya bakayım bir dakika. Böyle beni blokluyor.
Böyle iş mi olur ya?
Kapıyı kapattım.
Yavuş. Neyse. Ben buraya bakıyorum. Hop. Ya kafasını atmadım ben onun ya. Öldüm ben de.
We've got a dead suspect here.
TOC to element. Affirmative, entry team.
Gene iki kişi kaldınız.
We've got an officer unresponsive.
TOC to high ground.
Bu sefer yaparsınız ya. Bu sefer yaptınız abi. Adamların çoğunu öldürdük çünkü.
Oo.
Ben yiyorum.
Kapı kapı.
Aa, kim öldürdü? Senden öldürdü bizimkileri.
One of our own is DOA,
Vay arkadaş ya.
Yok yok, arkadan gel.
breathing.
TOC to entry team. Roger, entry Notifying medical.
Şunu vuracağız diye.
Bu arada hiçbir görev kırmızıda değil. Devam edersin bence. Bir suspectlesene bizimkileri. Tamam abi. Oradaki bütün silahları alman lazım yoksa GG.
Suspect is bleeding out. He needs medical aid.
Dışarıya dikkat et. Buranın dışarısında da vardı.
TOC to element. Roger that. Medical assistance is standing by.
Bir saniye bir. Ha. Allah Allah.
Ölüleri de suspectleyip kelepçelemen lazım yalnız, biliyorsun değil mi onu da?
<chuckles> Biri malum işi yaparken ölmüş gibi durmuş orada. Köşeye
Başka herhalde yok değil mi ya burada? Şey tamam mı?
Bizimkileri şey yapabiliyor musun? Suspectledin mi bizimkileri?
Tabii tabii şey yaptım, raporladım.
Tamamdır.
Silahları da tamam herhalde. Tamam o zaman üst kat aranmamıştı değil mi?
Aynen. Üst kata geç. Ondan sonra sağ tarafa geçersin. <clears throat> Burada silah sesini duydukları anda şey yapıyorlar. Mahvediyorlar.
Sağda kapıdan biri buglanmış baksana. Ele bak bak bak. Horon tepiyor. <laughs> Ayakmış ona. Lay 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 lay. <laughs>
Bu ne ya? O ne lan?
Sivil de o.
Niye sıktın
Sivil de o.
Nasıl sivil ya?
sivil?
Kapı arkasında biri var mı?
Onları öyle giydiriyorlar karışsın diye.
Deme ya.
Vallahi <laughs>
Şu an görev GG.
Geçmiş olsun.
bir şey olmaz.
Gidelim.
Adamlar vurdu ya rehineyi. Biz vurmadık, biz vurmadık.
Yok yok.
Ben elle.
<laughs> Hiçbir orada.
Biz ellemedik. Biz niye vuralım ya?
Bize sen öyle rapor et.
O zaman ne yapayım, öyle şey yapayım mı? Öleyim mi? Boşuna beklemeyin.
Yok yok, sıkıntı yok, oynasın.
Son oyundu zaten.
Oyna oyna, biz bekleriz, sorun değil.
Devam et.
Son.
Ölsem de sıkıntı yok ya. Hatta ölsem daha iyi.
Civilian is alive, but unresponsive.
Zaten bunlar rushlayıp geliyor çok saçma bir şekilde.
TOC reporting. Copy.
Rushlamayan bir harita bulalım istiyorsanız.
Are standing by.
Buradan daha kolay.
Ben rush.
Şey var mesela abi.
Allah Allah.
Bu neydi ya? Tırlar mırlar var.
Çok iyi.
Dört katlı bir bina var. Fabrika. O haritayı biliyor musunuz?
Suspect is bleeding out.
İsminin ne olduğunu falan.
Vallahi ben hiçbir haritayı bilmiyorum açıkçası.
Need medical aid.
Daha yeni başladık.
TOC to entry team. Copy.
Daha ilk bugün oynuyoruz yani şu anda.
Clean house, we'll take them out.
Hmm, o haritayı nereden buluruz?
Oradan girdim mi biraz sıkıntı.
Yaparsın sen.
Kapıyı tekmeleyerek aç, tekmeleyerek.
Yaparsın aslansın. Tekmeleme tuşu ne?
Abi zaten orada şey yapıyor. F ile tuşu F de kapının orada beliriyor zaten tekmele.
Ha? Yemin ediyorum şu CS'de mal mal adamlar geliyor ya.
Hmm. Burası şey tam.
Buradan biz geldik.
Ha, değil mi? Beraber şey yaptığımız yer bu.
Sağa sağa git. Tamam. Buradan devam et. Dikkat et.
Ha, bu sivil galiba.
F'ye basarsan anlarsın.
Sivil.
Tamam. Dikkat et sağına soluna.
Ulan hiçbir şey gözükmüyor ya.
İçeriye de dikkat et.
Abi
Direkt bodoslama dalma.
karda.
Saat gece 1 olmuş. Arada da hem daha video editleyip YouTube'a atmam lazım. Aa.
Kolay gelsin.
Bak, rehineler öyle yatıyor ya. Onlara da dikkat et. Bazen bıçak çıkartıp saldırabiliyorlar. Yatır yere yatır.
I'm not putting it. I'm out, okay? I give up. Stay quiet.
Bunlar bazen bıçak da çıkartabiliyor. Silah da çıkartabiliyor.
You can't make me talk. Civilian cuffed and prepped for evac.
TOC reporting. Copy that. Trailers incoming.
Sağdaki odaya girmedim.
Ha, biz buraya girmemiştik değil mi?
Allah hiç bilmiyorum.
Burada bu tarafa gelmedi galiba.
Neyse şu yukarıya bakalım.
Lazerin şu an açık. Botlar lazere göre hareket ediyor mu ki?
Vallahi hiç bilmiyorum ben de.
Hiç bilmiyorum. Ama etmiyor diye biliyorum da.
Kapı içinden kapı çıkıyor. Öldü bir.
Hu hu.
Allah!
Adam bir kaçtı geri lan.
Allah Allah.
Şey yaptı.
Tinerci misin ya?
Hey Johnny dedi gitti.
Saldırıp geri kaçtı adam.
Adam iki kere bıçak salladı gitti usta. Sağda sağda. Sağda değil mi? Çömele.
Aa diye bağırıyor.
Hedef 12'den vuruldu. Hedef indirildi.
Tamam. Görev bitti.
Allah'a şükür ya yani.
Sağlık oldu.
Helal be. Helal be, adam oynadı.
Bitirip bitirmemek sizin elinizde diye biliyorum da şu anda. Ha.
O sivili vurmasaydım keşke.
Adam tek başına taşıdı oyunu.
Bakalım kaç para alacağız. <laughs>
Tek başına adam geldiği SWAT aracıyla tek başına geri dönecek şimdi.
<laughs>
Estağfurullah hocam.
Evet.
Yani ölmesek ve sivil katletmesek bir tane.
Onu fark etmeden yaptı ya.
Ya biri de tekme tokat bir şey yapmış herhalde.